Üniversite tercihleri nokta com Kampüs Yolunda programını sunar.
Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir Kampüs Yolunda programında daha birlikteyiz. Bugün de programımızda Türkiye'deki üniversitelerin vizyonlarını, üniversite tercihlerinde nelere dikkat edilmesi gerektiğini ve geleceğin inşasında üniversitelerin rolünü konuşacağız. Stüdyomuzda çok değerli bir konuğumuz var. Pamukkale Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Kutluhan bizimle. Hoş geldiniz Sayın Kutluhan.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi konuşacağımız çok konu var ama öncesinde ben izleyicilerimize kısaca sizi tanıtmak istiyorum. Çok kısa böyle dinleyebilir miyiz sizin kariyer hayatınızı?
Ee, ben e, e, ilkokulu, Selcen İlkokulu Denizli, Ortaokulu Gönen Öğretmen Lisesi Isparta, Liseyi İzmir Atatürk Lisesi, Ege Tıp Fakültesi, Kayseri Erciyes Üniversitesi'nde İhtisas, Hakkari Devlet Hastanesi'nde mecbur hizmet, Van Tıp Fakültesi'nin kuruluşunda on yıl, Ankara Atatürk Hastanesi'nin kuruluşunda yine on dört yıl, Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nden en son Pamukkale Üniversitesi'ne rektör olarak görevlendirildik.
Evet, o coğrafyayı çok iyi bildiğinizi düşünüyoruz. Pamukkale Üniversitesi'ni de biraz sizden dinleyebilir miyiz böyle genel hatlarıyla?
Pamukkale Üniversitesi tabii birçok üniversiteyi görmüş olma hasebiyle kıyas yapabiliyorum. Denizli bir defa cıvıl cıvıl bir şehir. Çok heyecanlı, çok hızlı, çok girişimci bir ruha sahip. Dolayısıyla Pamukkale Üniversitesi de aynı şekilde buna adapte olmuş. Yani herkes orada bir şeyler yapmak istiyor. Şehir üniversiteden bir şeyler istiyor. Dolayısıyla Pamukkale Üniversitesi çalışan bir üniversite diyebiliriz.
Peki üniversitenizin öne çıkan fakülteleri, bölümleri nelerdir? Şimdi bizi çünkü çok e, üniversite sınavına girecek öğrenciler ve aileleri izliyor ve merak ediyorlar. Sizin üniversiteniz hangi branşlarda öne çıkıyor?
Şimdi üniversite sınavı önümüzdeki hafta, önümüzdeki günlerde olacak. Dolayısıyla üniversite sınavına giren adaylara öncelikle bir başarılar dileyelim. Allah onların yardımcısı olsun. Tabii Pamukkale Üniversitesi'nde tercih edilebilecek on altı tane fakülte var. Tercih edilebilecek üç tane dört yıllık yüksekokul var. Yine on dört tane meslek yüksekokulu var. Bunların her biri tercih edilme noktasında adaydır.
Ancak e, bir üniversite niye tercih edilir diye soru sorduğumuzda, kendimize empati yaptığımızda, öğrenci yerine koyduğumuzda bir defa e, o üniversitede gerekli eğitimi alabileceğiz mi? E, Pamukkale Üniversitesi'nde gerekli eğitimi alabilirsiniz. Çünkü Pamukkale Üniversitesi'nin misyonu üreten üniversite, vizyonu üniversite hayatın rehberidir. Dolayısıyla Denizli üretken bir ilimiz, malumunuz sanayi şehri üretiyor, Pamukkale Üniversitesi de üretiyor. Öyle bir eğitim veriyor. İkincisi iş imkanları. Pamukkale Üniversitesi tercih edilebilir. Öğrenciler çalışırken dahi iş bulabilir. Böyle bir avantajı var. Çünkü sanayi şehri olması bunu getiriyor. Girişimcinin fazla olması bunu getiriyor. Üçüncüsü yaşam kolaylığı var mı derseniz, evet, yaşam kolay. Ee, diğer büyük şehirlere göre büyük şehir imkanları olmasına rağmen daha ucuz bir e, şehir. Ee, yaşamı kolay. Üniversite öğrencilerimiz için hem K Y K yurtlarımız var, hem özel öğrenci yurtlarımız var, hem de apart modelinin en güzel uygulandığı yerlerden biri Denizli'dir. E, bu da öğrencilerimizi e, celbeden bir durumdur. Dolayısıyla rahat rahat bizim tüm fakültelerimizi tercih edebilirler.
Evet.
Ben fakülteler arasında bir ayrım yapmıyorum. Çünkü hepsi güzel.
Hepsi ve ihtiyaç dahilinde.
Evet.
Ee, yüksek lisans yapmak isteyen, akademik anlamda da kendini geliştirmek isteyen öğrencilere de açıktır diye tahmin ediyorum. Biraz da enstitülerinizden ve lisansüstü eğitimden de bahsedebilir miyiz?
Tabii bizim lisansüstü eğitimimiz diğer üniversitelerden çok farklı. Bir defa bizde altı tane enstitü var. Klasik olarak üniversitelerde fen bilimleri, sağlık bilimleri, sosyal bilimler enstitüleri olur. Bizde buna ek olarak eğitim bilimleri, arkeoloji ve İslami Bilimler Enstitüsü var. Dolayısıyla bizim yüksek lisans kapasitemiz oldukça yüksek ve çok e, öğrencimiz var bu konuda da. E, kendileri rahat bir şekilde üniversiteden sonra yüksek lisans yapabilir. Bunun e, örneğini nasıl görüyoruz? Gelecek sene otuzuncu yılını kutlayacağız biz Pamukkale Üniversitesi'nin. Şu anda e, bir yıldır yani ortalama söyleyebilirim. Bizim üniversiteye öğretim üyesi olarak, öğretim elemanı olarak e, aldığımız e, kişilerin çoğunluğu bizim üniversitenin yetiştirdiği kişiler. Bizim üniversitede yüksek lisans yapmış, bizim üniversitede doktorasını yapmış, bizim üniversitede hoca oluyor. Yani böyle bir e, üniversiteyiz.
Çok güzel gerçekten. Peki bu yıl yeni açmayı planladığınız bölümler de var mıdır?
E, evet, yani ben göreve geldikten sonra üreten bir şehir olduğu için e, şehrin Üniversite üzerine çok olumlu baskısı var. Bizden Ziraat Fakültesi açılmasını istediler. Bu çok geç kaldı dediler. Bunun sebebini e, sorduğumda e, beş yüz altmış sekiz firma Denizli'de, dikkat edin, ihracat yapıyor. Tarım ürünü ihracatı yapıyor. Diğer taraftan topraklı tarım var, susuz tarım var, sulu tarım var, topraksız tarım var, sera tarımı var, termal <laughs> sera tarım var. Yani tarımın her alanında Denizli var ama bir ziraat fakültesi olmamış. En önemli istek ve arzumuz şu anda Ziraat Fakültesi'nin açılması. Diğer yine başka bir konu var. Tekstil üzerine yoğunlaşmış bir şehir. Tabii tekstilde moda tasarımı eğer biz kurabilirsek orijinal ürüne döneceğiz ve kendi ürünümüzü dünyaya sunacağız. Bu yönüyle de tasarım bölümünün açılması için uğraşıyoruz.
Evet, biraz sanayi işbirliklerine değindik ama biraz daha açabilir miyiz? Öğrenciler buralarda staj yapabiliyorlar mı, iş bulabiliyorlar mı? Nasıldır üniversitenin sanayi kuruluşlarıyla olan ilişkisi?
Şimdi bizim e, Pamukkale Üniversitesi'nin sanayi kuruluşlarıyla ilişkisi hukuksal boyutta. Yani öyle karşılıklı çay sohbeti değil. Bizde Teknokent var. Teknokent'in ortakları sanayi odası, ticaret odası, tarım borsa odası, Denizli İhracatçılar Birliği odası. Bunlar bizim ortağımız. Teknokent'in yönetim kurulu üyeleri. Dolayısıyla bizim Denizli'de sanayi ile ilişkimiz buradan başlıyor. Çünkü sanayici Ar-Ge çalışması istiyor. Bu Ar-Ge çalışması biliyorsunuz teknokentler yoluyla olabiliyor. Biz de eğer teknokent'te yer yoksa kendi fabrikasında Ar-Ge çalışmalarını yapmasını yönlendiriyoruz. Böyle samimi bir ilişkimiz var. Öğrenciler için de onların kapısı sonuna kadar açık. Hiçbir e, fabrika sahibi, işletme sahibi bana öğrenci gelmesin demiyor. Biz de bunu sağlama almak için DESİAD, Denizli Sanayici İş Adamları Birliği, MAKSİAD, Makine Sanayi İş Adamları, işte DETKİS gibi sivil toplum örgütleriyle biz staj anlaşması yaptık. Yani Denizli'de bir öğrenci staj yapamıyorum, yer yok deme şansı yok. Ama şunu burada belirteyim, çok yoğun bir talep var. Çünkü Denizli'nin konum itibariyle Ege bölgesinde olması, sahile yakın olması belki bunu getiriyor.
E, dışarıdan staj için, özellikle tıp fakültesi, hastaneler için müracaat çok fazla. E, biz bunu kaldıramıyoruz. Çünkü kendi öğrencimiz var. Şimdi kendi hastanemizde hem tıp fakültesi öğrencimiz var, hem hemşirelik fakültesinin hemşire öğrencileri var, hem de fizik tedavinin hem yüksekokul hem meslek yüksekokul öğrencileri var. Yani çok yoğun bir staj alanı var e, hastanemizde. Bunun için dışarıdan özellikle sağlık alanında e, kabul etmemiz çok zor. Ama bizim öğrencimiz staj yapamıyorum deme lüksüne asla e, sahip değil.
Evet.
Staj için her yer açık.
Evet, çoğu zaman da staj yaptığı yerde belki işe girme imkanı olabiliyor. Gerçekten diploma ile birlikte artık e, üniversitelerin kariyer desteklemeleri de çok önemli, bu konuyu desteklemeleri.
Şimdi e, sloganımız e, üniversite hayatın rehberi, misyonumuz üreten üniversite demiştik. Teknokent'te bizim yüz yirmi tane firmamız var. Ben de merak ettim. Dedim bu firmalardan kaç tanesi bizim üniversitemizden mezun öğrencilere ait? Yani bu rakam kırk. Ne kadar gurur verici. Yani öğrenci mezun olmuş, Ar-Ge çalışması için bizde firma kurmuş ve çok başarılı.
Girişimciliği de destekleyen bir söylenebilir.
Evet, girişimciliği çok başarılı. Çünkü dediğiniz yerleri görüyor, ihtiyaçları görüyor ve kendine bir yol tespit edebiliyor.
Bir fikir geliştiriyor ve bunu sizlerin desteğiyle uygulama fırsatı buluyor aslında.
Evet.
Evet, bu aslında biraz zannediyorum ki pandemi öncesinde böyleydi, sonrasında da böyle olacaktır diliyoruz, umuyoruz.
Biz
Bu süreç nasıl geçti sizin için?
şimdi şöyle, pandemiden aslında sanayimiz çok etkilenmedi. Çünkü e, bizim e, sanayi tesislerimiz pandemi tedbir, tedbirlerini alarak çalışmaya devam ettiler. Dolayısıyla e, öğrencilerimiz olabildiğince biz yine staj yapmalarını öngördük ve bunları davet ettik. Yani çalışan yerde pandemi kurallarına uygun bir şekilde, tabii ki şehirler arası seyahat yasaklandığı zaman bunlar gelemediler. Gelmelerini istemedik. Ama bir açılma dönemi yaşadık biliyorsunuz. O açılma dönemini en iyi şekilde biz değerlendirdik.
Hı hı.
Çünkü biz çalışmak zorundayız. Bizim Denizli çalışıyor.
Hı hı. Ne, ne mutlu gerçekten. E, peki öğrencileriniz anladığım kadarıyla e, girişim konusunda aktifler, teknolojik e, gelişmeler konusunda da aktifler midir ve elde ettikleri başarılar var. Üniversitenizin adı e, çokça başarıyla anılıyor aslında.
Ee, yani e, çok güzel bir konuya temas ettiniz.
Biraz sizden bunları dinleyebilir miyiz?
E, biliyorsunuz teknolojik olarak e, artık e, Teknofest günleri yapılıyor ülkemizde.
Evet.
Gerçekten hepimizin gurur duyduğu e, Bir uygulama, bir şenlik diyelim. Bizim üniversitemizde geçen sene ikincisine katılmış oldu ve ikincisinde de çok büyük başarı elde etti. Beş dalda ödül aldı. Yani Sayın Cumhurbaşkanımızın elinden ödül aldılar. Dolayısıyla bizim üniversitemizde teknoloji merakı üst düzeyde. Şimdi yine bu seneki yarışmalara katılıyorlar. Yine finale kaldık diye haberler geliyor. Ben tabii çok gururlanıyorum. Yani on dört takımdan beş tane ödül çıkması bizi çok sevindirdi.
Çok gurur verici. Evet, çok gurur verici.
Ayrıca bakın yine girişimcilik dediğimize örnek ve bunu konfirme ediyor. Yani teyit eden bir durum var. Bizim roket takımımız bir yıl önce kazandı. Geçen yıl kazandı ve biz onlara Teknokent'te bir alan ayırdık. Yani bir şirketleşme başladı roket takımı. Denizli'de iş adamları da destekliyor takımı.
Hı hı.
Yine biz Denizli'de ilgili kuruluşlarla roket uygulamaları için bunlara altyapıları hazırladık. Belki de roket sanayisine büyük katkı Denizli'den çıkacak. Çünkü roket tasarım konusunda ödüle sahip aynı zamanda ayrıca öyle diyeyim.
Evet, çok güzel gerçekten. TÜBİTAK tarafından da alınan ödüller var bildiğimiz kadarıyla.
Evet, bizde e, TÜBİTAK başvuruları yeniden canlandı. E, ama asıl ödülümüz TÜBA ödülü. E, bu kimya mühendisliğinde e, Profesör Doktor Necip Atar hocamız e, kimya alanında e, nanoteknoloji, biliyorsunuz nanoteknoloji güncel teknolojik gelişmelerdir.
Evet.
Yapmış olduğu uygulamalarla TÜBA ödülüne hak kazandı. E, bu da bize çok gurur verdi.
Ve Cumhurbaşkanı'nın elinden aldığı ödülünü değil mi?
Elinden aldı, evet.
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 Haberlere de yansımıştı. Biz de takip ediyoruz gerçekten.
Evet, ulusal, ulusal kanallar vermişti.
Evet.
E, spor alanında mesela bizde çok faal. Bizim e, hani hep teknoloji dedik, şimdi spor bilimleri altyapı olarak Türkiye'de ilk beşte. Yani muazzam bir basketbol sahamız var. Muazzam bir olimpik yüzme şeyimiz var. Ve Spor Bilimleri Fakültesi dört alanda çok aktif ve her hocanın bir yerlerde danışmanlığı var. Ümit Milli Takım'da danışmanlığı var, onun öbür tarafta danışmanlığı. Yani hocalar çok aktif. Ee, biz şimdi spor e, ile ilgili tüm tesisleri Spor Bilimleri Fakültesine verdik. Ve onlar tekrar yeni bir oluşumla çok güzel bir proje başlattılar. Denizli'de spor yapmayan kalmasın başlığında Milli Eğitimle ve Gençlik Spor İl Müdürlüğü'yle Sporda beceri ve kabiliyeti olan öğrencileri seçip onları önce kendi kulüplerinde yetiştirip, evet, altyapı çalışması bu.
Altyapılarda belki, değil mi?
Çok ciddi bir çalışma başlattık. İşte pandemi bitmesiyle e, sporda da çok büyük başarılar.
Evet.
Biliyorsunuz üniversite arası olimpiyat bizde yapıldı. Yani böyle bir tecrübemiz de var.
Hı hı.
Üniversite arası yarışmalarda e, hep biz ödül almışız bugüne kadar.
Büyük organizasyonlara ev sahipliği yapabildiğinizi söyleyebiliyoruz.
E, evet, yapabiliriz. Yine de ona şey yap, e, talibiz. En son e, satrançta bir spor olduğu için üniversiteler arası satranç şampiyonası bizim e, çevirim içi olarak biz ev sahipliği yaptık. Yani
Çok güzel. Peki başka sosyal kültürel faaliyetler de var mıdır? Öğrenci topluluklarına belki değinebiliriz burada.
yani öğrenci toplulukları tabii pandemiden dolayı e, çok onlarla e, şey yapamadık, e, ilişkiye geçemedik ama yine de üniversiteye göre sayısı çok fazla. yüz altmış beş öğrenci topluluğu var. Yani onların özel yerleri var. Şimdi bu öğrenci topluluğuyla e, bizim Gençlik Spor e, Bakanlığımız öğrenci gençlik merkezleri kurdular.
Hı hı.
Ve Sayın Bakanımız geldi. Biz onlara da yer verdik. E, dolayısıyla e, bizim üniversite topluluğuyla e, Spor Bakanlığı topluluğu merkezi yan yana oldu.
Gençlik merkezlerine, evet.
Şimdi oradan da büyük birçok şey e, bekliyoruz. E, bundan çok ümitliyiz.
Ortak güzel projeler çıkacaktır diye düşünüyorum gerçekten.
İnşallah.
Ee, peki bunun dışında sizin kampüsünüzün başka yönlerini de anlatabilir miyiz? Çok zengin, belli ki barınma imkanlarına biraz değinmiştiniz. Ee, yerleşkeler hakkında belki biraz bilgi verebiliriz.
Kampüsümüzde bir öğrencinin boş kalma şansı yok. Yani e, bizim ana kampüsümüz e, bin dönüm kadar. Bu kampüs içerisinde birçok tabii fakülte, e, yüksekokul var. E, bu kampüs içerisinde dört tane kütüphanemiz var. Ana kütüphanemize eşdeğer Tıp Fakültesi Kütüphanesi, İlahiyat e, Fakültesi Kütüphanesi gibi yedek kütüphanelerimiz var. Yani öğrencimiz istediği yerde istediği gibi vakit geçirebilir, ders çalışabilir. E, artı rekreasyon alanları dediği öğrencilerin e, toplu e, etkinlikler yapacağı yerler var.
Etkinlikler mi? Hı hı.
üç dört tane var. Kafelerimiz oldukça bol. E, ama onlar şimdi e, pandemiden dolayı açık değil.
Öğrencinin canı sıkılıyorsa gitsin spor tesislerinde bir şey yapsın. E, spor tesislerimiz çok büyük. E, beş tane tenis kortumuz var. Bunların kapalıları var, açığı var. Voleybol sahaları, basketbol sahaları, işte badminton, yani e, bireysel sporlar olduğu gibi e, takım sporları da e, her birinden onar çeşit var yani. Öğrencinin boş durma şansı yok. Bizim öğrencimiz Denizli'de de e, yani kampüs dışında da etkinliklere katılabilir. E, mesela e, bizim yine unuttuğum tiyatro grubumuz var. Bizde e, Türkiye'de az sayılır bir tiyatro salonumuz var. Devlet tiyatrosu aktif kullanıyor bu salonu. E, dolayısıyla e, her zaman devlet tiyatrosunu izleyebilir. Orada tiyatro oyunları daha önceden sergilenmiş. Onlar yapılabilir. Diğer taraftan Denizli e, merkezde de belediyenin önemli e, öğrenciye yönelik, gençliğe yönelik rekreasyon alanları var. E, bir teleferikle e, bir yaylaya çıkma şeyi var. Ayrı bir güzel. Yine yeni şey açılacak Seyir Tepesi diye birçok etkinliğin yapıldığı Denizli manzaralı bir yer var. Ee, Denizli çok güzel bir yer. Ben şimdi tabii burada Denizli'yi anlatamam ama Denizli'nin ilçeleri ayrı bir dünya. Yani e, Çal'da ayrı bir şey var. Buldan'da ayrı bir şey var. Babadağ'da ayrı bir şey var. E, mesela bir kişi şunu diyebilir, ben Roma tarihini, Frigya tarihini, Lidya tarihini görmek istiyorum derse, şu anda ciddi Türkiye çapında arkeolojik kazılarımız var bizim. Laodike kazısı, Tripolis kazısı, bunlar e, biliyorsunuz ulusal planda çok ciddi kazılar. E, bunlara biz Anadolu medeniyetlerinin ortaya çıkarılması felsefesiyle bakıyoruz. E, buralarda dahi öğrenciler çalışabiliyor.
Çok güzel. Öyleyse şöyle söyleyebiliriz. Öğrencileriniz eğer Pamukkale Üniversitesi'ni tercih ederlerse hem akademik bilgiyle birlikte hem de uygulamalı anlamda da birçok faaliyetin içerisinde yer alabilirler. Kendilerini geliştirme fırsatı bulabilirler. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Sizi tanıdığımıza çok memnun olduk.
E, bitti mi süremiz?
Süremiz bitti. Evet.
Ama eğitim vardı. Asıl eğitimden bahsetmedik.
<laughs> Eğitimle ilgili de
Eğitimde ciddi bir model değişikliği yaptık.
çok bir dakikaya değinebiliriz. Buyurun.
Evet, e, o zaman e, ilgilenenler ters yüz eğitime geçtik biz. Bu çok önemli bir eğitim modeli.
Açalım hocam. Evet.
Klasik bir eğitim modeli değil. Hoca öğrenci derste buluştuğunda klasik ders işlenmeyecek artık. Problem çözülecek. Bu da tamamen üretime dayalı bir üniversite olduğumuzu gösteriyor.
Çok güzel ve de detaylı bilgi almak isteyenler de üniversitenizin web sitesini, sosyal medya hesaplarını ziyaret edebilirler.
Evet, web sayfası. Bunlar şu anda mevcut öğrencilerimiz biliyor bu programı.
Evet.
Ee, probleme dayalı öğretim var mesela bizim tıp fakültesinde. Bunun benzeri diğer fakültelere de yansıdı.
Evet. Çok teşekkürler. Sizi tanıdığımıza çok memnun olduk.
Ben teşekkür ediyorum.
Pamukkale Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Kutluhan bizdeydi. Merak eden öğrenciler web sitelerinden detaylı bilgileri almaya devam edebilirler. Şimdi kısa bir reklam arasına gidiyoruz. Ardından devam edeceğiz.
Üniversite tercihleri nokta com'un sunduğu Kampüs Yolunda programı devam edecek.